Ben Mustafa Gazel, Çankırı'nın Eldivan ilçesi Gölezkayı köyünden. Ee, şöyle söyleyeyim, savaş patlak verdiğinde dedem Numan Onbaşı Balkan Savaşları'na katılmış. Balkan Savaşları'nda iki tane madalyası var. Biri e, koşuculukta, biri de atıcılıkta. Sonra e, köyüne tekrar döndüğünde Çanakkale Savaşı patlak verdiğinde e, aynı köyden, Gölezkayı köyünden kırk sekiz kişi Çanakkale'ye gönüllü olarak geliyorlar. kırk sekiz kişiden e, birisi de dedem e, Ömeroğlu Numan Onbaşı. Bunlar üç kardeş. Ömeroğlu Ömer, Ömeroğlu Ali, Ömeroğlu Numan Onbaşı. Numan Onbaşı Çanakkale'ye geldiğinde e, üç kardeş e, savaşlarda ilk önce Çirte, Alçıtepe'de bazı yerlerde bulunuyor. En e, anlamlı şeyi de e, bu Kanlı Sırt'taki makinalı tüfek olayı. Bütün arkadaşları e, böyle bölük iki yüz kişi, üç yüz kişi hücuma çıktığında geri döndüklerinde yirmi kişi kalıyorlarmış. Makinalı herkesi kırıyormuş. Böyle bölük komutanı Faik Bey falan kendi aralarında askerlere soruyormuş. Bu makinalı olayı ne olacak falan diye. Oradaki arkadaşları bazıları subaylar falan işte tabur komutanı siperde kalmamızı söylüyorlar demişler. Herkese sorduktan sonra orada derin derin düşünen çok da yiğit birisi. Babam hatta derdi ben eğilsem apış arasından geçerim dediğini söylerdi babasının, dedemin. E, Numan Onbaşı'ya sormuşlar. Demişler ki hakikaten içimizde de en baba yiğidi ve cesuru Numan Onbaşı demişler. Numan Onbaşı'ya sormuşlar. Numan Onbaşı demiş ki bunu üç beş kişi gidelim. Düşmanı gebertelim. Makineyi alıp gelelim. Hatta orada demişler ki kendi aralarında ya espri de yapmışlar. Ya satmıyorlarmış diye şakalaşmışlar. Tabii bu ciddi bir şekilde demiş ki ya gitmek isteyen ben gidiyorum. Kendisini kendisini hazırlığı yapmış. Mevziden dışarı atmış. O arada çok sevdiği arkadaşları Buldanlı, Karamemiş ile Tavaslı, İdrisoğlu, Sadık da arkasından atlamış. Beraber mevziden kendisini dışarı atmışlar. Karanlık zifir bir gecede kanlı sırtı arkadan dolanıyorlar, dolanmışlar ve ellerini aldıkları epeyce el bombalarıyla, üç arkadaş el bombalarıyla ikişer tane ikişer tane açmışlar. Daha sonra açmış. Ve mevziye yanaştıklarında otuz altı kişi olduğu biliniyor oradaki makinenin başında nöbet tutan ve de yaklaştığı zaman çok kişi saldırdı diye bilsinler diye hepsi bir ağırdan böyle Allah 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 diye bağırarak el bombalarını mevziye atmışlar. O anda o gürültüde şey yaptı, tekrar atarak bu el bombaları atarak mevziye dalıyorlar. Mevziye girmişler. Bakmışlar ki herkes her taraf inliyor. Bir tarafı kaçmış. Bakmış makinalı dedemin, makinalı dedenin önünde. Demiş ki epeyce mermi de var.
Mermiyi sırtlanmış. Ondan sonra tutmuş, makinayı da sırtlanmış. O an demiş ki biraz da siz alın. O anda e, tabii mevziden çıkacaklar zaman e, Anzak askerlerinden birisi ölmemiş. O anda Memiş'i vurmuş. O anda dedem ki tekrar dönüp onları ateş edinceye kadar Memiş tabii orada şehit olmuş. Memiş orada şehit olmuş. Sonra ikisi tekrar gittikleri yerden dönmüşler. Dönmüşler ve en son bölüğüne geldiklerinde yani toprağın üzerine alın şu uğursuz makinalıyı demiş. Atmışlar. Atmış makinalıyı. Atmış ve ağlamaya başlamış. Niye? Memiş, arkadaşım Memiş. Sırf beni kırmadı, arkama geldi Memiş, orada şehit oldu demiş. E, Tavas e, İdrisoğlu Sadık da beraber gelmişler. Numan Onbaşı. Çankırılı Numan Onbaşı. Şöyle söyleyeyim. Çankırı o zaman Kastamonu sancağına bağlıymış. Kastamonu'dan çıkıyor belgeler dedemin. Ondan sonra o makinenin aldıktan sonra sabah ilk hücumda kanlı sırtı ele geçiriyorlar. Makinenin aldıktan sonra asker rahat çıkıyor ve makinalıyı getirmiş. Bu şekilde kahramanlık yapmış. Şunu da söylemek istiyorum. Çanakkale'de herkes kahramandır. Vatanını savunmak için gelenler yalnız. Bizim vatanımızı savunmak için geldiler. Buraya gönüllü olarak geldiler. O zaman burada hiçbir kimseler yoktu. Bir bağlar yoktu. Vatanı savunmak için, vatan gönüllü için geldiler. Ama şimdi burada bizim bir bağımız var. Dedemin kardeşi de burada şehit yatıyor. Anlatabiliyor muyum? Sonra e, Numan Onbaşı işte savaşa bitime yakın seçmeler yapıyorlarmış. Seçmeler yapılırken e, o anda yaralanıyor. Gözünden ve çenesinden bir şarapnel parçası geliyor. O anda yakın arkadaşı aynı Hisarcık Düdü'nün Hüseyin diyorlar. Kardeşim diyor, Numan sen vuruldun diyor. Yani vurulduğunu bile bilmiyor. Bir bakmış ki üzerine kanlar akıyor. Hakikaten vurulmuşum diyor kardeşim, yani kardeş kardeşe. O anda otur, otur şöyle diyorlar. Otur diyorlar ama yani ben diyor savaşacağım diyor ya. Bende bir şey yok diyor. Gözünün birini kaybetmiş. Farkında değil. O an sedyeciler geliyor. Sedyeye yatırıyorlar. Geri çekiyorlar. Tabii savaş bitmeye yakın. O an diyorlar ki o zaman bir zırhlı, büyük bir zırhlı. O an batıyor. Batıyor diyorlar zaten. Battığını söylüyorlar. Yani kendi arasında babama da anlattığı gibi yarım dünya diye hitap ediyorlarmış. Her türlü bomba atıyorlarmış. Her türlü şey işkence varmış. Ve e, savaş bitiyor. Savaşın bitiminde Numan Onbaşı köyüne dönüyor. Köyüne döndükten sonra üçü resmi, biri gayri resmi olarak dört evlilik yapıyor. E, dört evlilikten e, çocukları en son kadından iki çocuğu oluyor. Biri kızı, biri oğlu. Biri babam Ahmet Gazel. Tabii e, bu şeyle e, şarapnel parçasıyla yaşıyor. Suratında gözünün biri görmüyor. Şarapnel parçası burayı kapatmış. Kilitli. Kilitli bir şekilde duruyormuş. Yemek yiyemiyormuş. Dişlerini çektirmiş böyle. E, hatta lokantalara falan gittiğinde o zaman söyleşiye gelen komutanlar falan geldiğinde kimseyi kabul etmiyormuş, gitmiyormuş. Ben yemek yiyemiyorum yani. Ama çok güzel anlatım varmış. E, O şekilde bayağı bir, bayağı bir yaşamış. En son böyle demişler ki bu ne iyidir? Tavşan yiyor. O zamanki teknoloji onu alamamışlar. Böyle bir gün böyle artık babam da hayatta, o zaman babam da biliyor. Bir gün açmış. Ya Rabbi demiş ya. Ya benim canımı al ya beni bundan kurtar demiş. Böyle oynayıp dururken sabunlu suyla sabunlu suyla demir parçası eline geliyor. Ve demiş ki işte bekle Çanakkale, ben bir daha giderim sana diye böyle kükremiş dedem. Numan Onbaşı. Tabii Numan Onbaşı çiftçilik ve hayvancılık yaparak yaşamı devam etmiş. İdame etmiş. Eylül ayının bin dokuz yüz altmış yılında Çankırı'nın Eldivan ilçesinde Gölezkaya köyünde vefat etmiştir. Kabristanı oradadır. Yani bir de e, tekrar dönersek e, üç kardeşten birisi olan e, Numan Onbaşı'nın abisi Ömer Onbaşı. Şey Ömer Ömer. Onbaşı diyorum, Ömer Onbaşı değil herhalde. Onbaşı değilmiş. E, şimdi köyde derlermiş ki en yiğit dedemden de yiğitmiş, yakışıklıymış. Kimdir? Demişler ki Ömeroğlu Ömer demişlermiş. Böyle köyün güzel kızları kim? Emine derlermiş. Birbirine yakıştırmışlar, bunları evlendirmişler. Bunlar evlendikten sonra bir tane çocuklar olmuş Sare isminde. Sonra Çanakkale Savaşı patlak verince Çanakkale'ye geliyor. Bu aynı zamanda berbermiş. Şöyle bir kuşağı varmış. Kuşağında makine taşınmış. Makine. Bu makineyi kuşağında böyle savaşlar şiddetiyle tüm şiddetiyle sürerken Kirte'de, Alçıtepe'de mevzideyken demiş ki ben dönmüş gönüllü bütün arkadaşlarımı tıraş edeceğim demiş. Eline almış makineyi, başlamış herkesi tıraş etmeye. O zaman imkan yok. Sakal saç hepsini tıraş etmiş. Artık bölük kaç kişi ise. En son kişiyi de tıraş ettikten sonra açmış. Ya Rabbi demiş. Artık savaş şartlarına kadar olsa şehitlik istemiş. Ben yaptığım bu olaydan eğer ki demiş sevap kazandım ise ben şehit olayım demiş. Ve sabah oluyor, hücuma çıkıyorlar. Hücuma çıktıktan sonra hücum ilerliyorlar. İlerleyince e, dedemin yanında aynı yakın köylüsü bulunan Düdüğün Hüseyin diyor ki kardeşim vuruldu diyor Numan Onbaşı'ya. Nerede diyor? Hücuma ilk çıktığımız yerde. Metrekareye altı bin mermi düşen şu Gelibolu Adası'na koşarak geri geliyor. Koşarak geri geliyor. O yağmur, mermi yağmuru altında Allah'tan mermi değmiyor. Koşarak geri geliyor. Geliyor ki baksa hani bir tek kardeşi Ömer yok. Yüzlerce savaş arkadaşı, kahramanlar. Orada şehit olmuş, kimisi inmiyor. O an eşi böyle e, güzeller destanı eşi Emine buna o zaman çoraplar varmış. Yün örgüsü çoraplar. Kırmızı çiti ile yapmış. Kırmızı çitiden tanıyor. O anda çekiyor. Baksa kardeşi Ömer. Kardeşim diyor. Ya, yani zor soluk alarak konuşuyor. Böyle alnından falan yaralanmış. Zor soluk. Kardeşim diyor. Ben görevimi tamamladım. Benim işim tamam. Ben görevimi yaptım. Bir tek körpem var. Sare diyor. Bu sana emanet diyor. Ve kardeşinin kollarında Ömeroğlu Ömer, e, Numan Onbaşı'nın kardeşinde kelime-i şehadet getiriyor ve oracıkta şehit oluyor.
Yani bunu orada o zamanki şart e, ne olacak? İşte e, savaş şartlarında kendi kardeşini kendi elleriyle gömüyor, defnediyor. Ondan sonra tabii savaş e, değil, e, Numan Onbaşı diğer cephelerde de savaşıyor. Bu makine olayı daha sonra oluyor. Diğer kardeşleri Ali varmış. O da savaşın ilk zamanlarında bacağından yaralanmış. Bacağından yaralanıyor. Onu İstanbul'a geri almışlar. O ilk zamanında bacağı şöyle bacağında kemik kemik üzerinde deri varmış sadece. Sağ bacağı komple Ali kardeşi. O şekilde o da gazi olarak dönmüş. Dedem de gazi olarak dönmüş. Yani bu Çanakkale'de ben gezdiğimde baktığımda e, ne diyeyim size, bütün bugün Bosnalısı, Iraklısı, Yemenlisi, nedir Diyarbakırlısı, Çankırılısı, Kastamonlusu, Bursalısı, Çanakkale'nin içinden herkes, İstanbullusu, Edirnelisi buraya bir gelmişler. Vatan için. Vatan için. Bir de inançlı insanlar. Vatan, bu vatan bizim, başka vatanımız yok. Bunları bizlere vatan için vatanı savunmaya gelmişler. Yani bu dedelerimiz için minnettarız. Ne kadar dua etsek azdır. Dedemin de e, sene bin dokuz yüz seksende araştırmacı gazeteci yazar Tahsin Özeken. O zaman biz işte dokuz yaşındaydık. Babamı buluyor. İşte e, Çankırı'nın Eldivan ilçesi Gölez Kayıköy diye. Belgeleri e, Genelkurmay'dan çıkartıyor. Diyor ki bu kahramanlıkları diyor kimse bilmiyor. Ben bunları yazılı belge adına getireyim. Bunları göndereyim diyor. dokuz sayfa olarak. Daha önce ilk önce şey gönderiyor. Muhtara, köy muhtarına bir kağıt gönderiyor. Böyle Numan Onbaşı'nın yakını falan var mı diye. Sonra kö- babamı buluyorlar tabii. Tekrar cevabımı yaz yazıyor. Oğlu var. Bu belgeler, emanetleri bende diyor. Gerçekleri ve fotoğraflar çektikten sonra tabii dedemin de gerçek fotoğrafı şurada. Şöyle görürseniz şu Numan Onbaşı. Şu ihtiyarlığı şöyle ihtiyarlamış hali. Bu orijinalleri. Babam bunu kimseye vermiyor. <laughs> Bunu söyleyeyim ki bazı şeyleri artık babam vefat ettikten sonra büyük ihtimalle bize geçer. Artık e, biz de eğer bir müze olursa bunu başlar çünkü. Ha bunları biz çoğalttık. Ne yaptık? Esas orijinal şöyle şu şekilde gösterdik. Numan Onbaşı. Numan Onbaşı'nın geçmişi. Ee, savaştığı cephelerin fotoğrafları da var burada. Ee, yani ne diyeyim? Bütün o kanlı sırtın olduğu yerler tek tek fotoğraflanmış. Biz o siyah beyaz ama biz e, bunları renkleştirdik. Birkaç tane böyle fotoğrafları var. Yazıları, burada gelen yaptığı kahramanlıkları. Ha dedem de bir bir anlatmış tabii anneme, babama her şeyi anlatıyormuş. Anlatıyormuş ama babam gibi bunları kalem altına almak akıllarına gelmiyormuş. Sonra anlatmışlar. Sonra bu e, Tahsin Özeken Bey bu olayı kalem altına alıyor. Kahramanları biz diyor e, şey çıkartalım. Bunlar da bize geldikten sonra biz de baktık ki Çanakkale'ye daha büyük bir önem vermeye başladık. Çünkü e, Çanakkale gerçekten bizim bu ülkemizin ruhunu yansıtıyor. Yani ne kadar her yerden her yerden insanlarımız gelmiş burada savaşmış, vatanı millet için savaşmış. Bu vatanı biz sahip çıkacağız. Bundan sonra torunlar olarak biz sahip çıkacağız. Allah'ın izniyle.
Yani Çanakkale'de gelip burada savaşan, biraz önce dediğim gibi herkes birer kahraman. Biz sadece bildiklerimizi anlatıyoruz. Nedir? Dedemin kahramanlığı. Dedem babamgil anlatmış. Babamgilden biz duyduk. Hatta evde otururken böyle dalarmış. Dedem uyku, uyur gibi böyle dalarmış bir an. Birden böyle bir tirkten atarken demiş ki ne oldu baba demiş. Babam dedeme oğlum şu an tam sığın neredeyim demiş ya. Arkadaşlarımı kurtaramadım demiş. Yani ondan sonra ağlarmış. Yani böyle yaşantısı boyunca hiç unutmamış. Yaşantısı boyunca hiç unutmamış. Yani bizzat cephenin içinde gezmiş. Ha burada e, üç tane madalyası var. Dedemin bir hikayesi de var. E, üç tane madalyası bir de Çanakkale'den sonra veriliyor. E, çiftçilikle uğraşırken köyde harman yerinde böyle harman yerinde çıkarmış böyle biraz temiz havada orada uyurmuş. Uyurken işte madalyalarını çalmışlar. İşte bizim e, <laughs> en büyük e, şeyimiz eksik e, şeyimiz o. Ve dedem demiş ki kim çaldıysa neyim istiyorsa vereyim. O zaman dedem Çanakkale gazisi olduğu için maaş alıyormuş. Üç maaşımı, dört maaşımı neyse vereceğim. Bulamamışlar. Ya bir şey yaptılar, e, gurur konusu yaptılar, getiremediler. Dedemin üç tane madalyası var ama madalyalarını maalesef bulamadık. Bir şekilde kayboldu. Yani dedem e, en son dedem şöyle söyleyeyim, Çanakkale gazisi maaş almış ama köyde kim genç evlenecek imkansızlık varmış o zaman. Fakirlik diz boyu. Demiş al parasını. Paran varsa getirsin, getirmesen yok. Köyün gençlerini evlendirmiş. Köyün, yani o paralar oraya harcamış. Köyün gençlerini, köyün kızlarını, çeyizini hazırlayın. Köyün gençlerini yani düğününüzü yapın diye çok kişi evlendirmiş. Yani alıp o köye hepsini şey yapmış yani hayırsever olmuş. Ben bunu gazi, devlet bunu verdi bana ama ben bunu sizlere bağışlıyorum. Ve ömrünün sonuna kadar da bunu yapmış. Hatta öldüğünde bunu defnetmişler ama sonra babama ceza yazmak istemişler. Sen bunu nasıl gömersin bu gazi falan diye. O an demiş ki yakında Gölez köyü var. İleride Avla köyü var. Hepsi toplandılar. Bayrak tuttular. Bayrakla birlikte getirdiler, gömdüler. Ben o anda şuurumu kaybettim. Size haber veremedim babamı kaybettiğim için. Kusura bakmayın demiş. Demiş ki bu da bir terördür. Yazın, not edin. Ve babamı cezalandırmadan kurtarmışlar. Yani babamı cezalandırmak istiyorlarmış. Siz gaziyi nasıl haber vermeden gömersiniz kendiniz. Devlet törenine döneceğiz diye. Bu da üç dört köy yan yana geliyor. Bayrak tutuyor. Bayrakla beraber gidiyorlar. Gömüyorlar. Defnediyorlar yani gaziyi. Bu da bir törendir diyor. Savcı ondan sonra <laughs> dede babama e, berat diyor. Yani sen cezalandırılamazsın diyor. Eşim de aynı zamanda bir gazi torunudur. Ben de gazi torunuyum. İki gazi torunu evlendik. Yani öyle denk geldi. Yani münasip oldu. Yani iki gazi torunu, kayınpederim babam. O kayınpederim de gazi torunu.